Değerli izleyiciler, şimdi sizleri bizim de memleketimiz olan Erzurum'a, Aşkale ilçesinin Kapıkale köyüne götüreceğim. Oradaki vatandaşlar yıllardır binlerce imza toplamalarına ve farklı kurumlara dilekçe vermelerine rağmen maalesef telefon, cep telefonu sorunu yaşıyorlar. Şebeke hiçbir şekilde köyde çekmiyor ve vatandaşlar son derece mağdur. İşte Kapıkale köylülerinin yaşadıkları.
Arkadaşlar biraz çeker gibi oldu ama yine net değil yani. Sesim geliyor mu hala oğlum? Ta bayırın tepesine çıktım ya.
Şu dağın kafasına çıkıyoruz. Ara dönder o yanı dönder bu yanı olmuyor. Cızır vızır bu ne oluyor kardeşim?
Ellerinde telefonla tepelere çıkıyorlar.
Sesim geliyor mu baba?
Mehmet abi.
Anne. Alo.
Bana Mehmet abi.
Anne.
Gelmiyor mu sesim?
Telefon çekmediği için anne babaları, evlatları, yakınlarıyla her yerde konuşamıyor, onlardan bir haber alamıyorlar.
Şu anda telefonlarımızla şebeke arıyoruz fakat hiçbirine bağlanamıyoruz.
Burası Erzurum'a 83 kilometre uzaklıkta bulunan Aşkale'ye bağlı Kapıkale köyü. 30 haneli köyde baz istasyonu olmadığı için cep telefonu çekmiyor. Yakınlarıyla iletişime geçmek için vatandaşlar dağa, bayıra ve evlerin çatısına çıkıyor. Telefonla konuşmaya çalışıyor.
Gelmiyor. Allah Allah. Ulan ben 3 gündür seni arıyorum ya. 3 gündür ya.
Sesim geliyor mu baba?
Şebeke gitti.
Seninki gelmiyor.
Gelmedi mi ya?
Alo. Ya şebekeyi bulamadım daha.
Alo. Yakalayamadım.
Vallahi çok mağdur oluyoruz.
Köylüler yakınlarıyla konuşamadıkları için büyük sıkıntı çekiyor.
İddia ediyorsunuz, her yerden çekiyor diyorsunuz. Gelin burada bir sefer çektirin biz de görelim.
Çünkü acil bir durum olduğunda kimseye ulaşılamıyor.
Telefonun burada ağacın dalında bekliyoruz. Bir haber alak alamıyoruz. Çekmiyor, çalışmıyor.
Telefonla konuşabilmek için dağa bayıra çıkılıyor.
Şu dağın kafasına çıkıyoruz. Ara dönder o yanı dönder bu yanı olmuyor. Cızır vızır bu ne oluyor kardeşim?
Büyük sıkıntı çeken köylüler yetkililerden yardım bekliyor.
GSM şirketlerinden, saygıdeğer büyüklerimizden sesimizi duymalarını talep ediyoruz.
Sesim geliyor mu baba?
Mehmet abi.
Anne. Alo.
Bana Mehmet abi.
Anne.
Gelmiyor mu sesim?
Alo.
21. yüzyılın ortalarına yaklaştığımız 5G teknolojisinden artık bahsettiğimiz bir dönemde sadece Kapıkale köyünde değil, Türkiye'nin hiçbir yerinde böyle manzaralarla karşılaşmak istemiyoruz. Eminiz ki bu haberden sonra Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu, Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la ve operatörler GSM şirketleri bu sorunu en kısa zamanda çözerler.